Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle birlikte yine yollardayız. Malum korona var. Bir de iş dolayısıyla İstanbul'dan fazla uzaklaşamıyoruz. İstanbul çevresinde neler yapabiliriz? İşte böyle küçük seyahatler. Arabamız bu sırada onu anlatayım size. Arabamız şu anda dört yüz on bir bin iki yüz kırk beş kilometreyi gördü. Maşallah deyin lan. Maşallah.
Maşallah.
Maşallah. Yani sonsuza kadar konuşacak değilim işte. Yollara bak. <laughs> Evet arkadaşlar, şunu da gösterelim size. Yakıt ortalamamız dokuz nokta dört. Ortalama hızımız yetmiş iki kilometreymiş. Maksimum yüz kırk bastık gelirken. Neredesiniz diyeceksiniz. Neredeyiz? Şarköy'e doğru gidiyoruz. İstanbul'dan batıya doğru çıktığınızda Marmara Eğrisi'ne geçince, birazcık daha ilerleyince Şarköy diye bir sahil beldesi var. Aha, ne diyor? Ceylan çıkabilir diyor. Çüş. Hadi bakalım.
Şarköy il sınırına girmiş bulunmaktayız. İl sınırı değil de işte. Belde sınırı. İkinci porsiyon İskender'imi yiyorum. İskender'i beğendim bugün burada. Güzel yapıyorlarmış. Helal. Öneriyorum. Herkes gelsin burada İskender'ini yesin. Şarköy tatilimizin ikinci günündeyiz. Az önce biraz dalga çıktı. Sebebini açıklıyorum. Gemiler geçiyor. Haliyle ara sıra dalga çıkıyor arkadaşlar. Ondan dolayı. Ondan sonra buranın zaten yerli halkı da falan bayağı bir alışmış. Mesela dün deniz kenarında oturuyoruz. Teyzenin teki dedi ki, aa dedi bak dedi dalga çıktı dedi. Bu denizaltı dalgası dedi. Yani gemiyle denizaltı arasındaki dalga farkını da teyze anlayabiliyor. Ki Türkiye'nin toplasan on yedi tane mi ne denizaltısı var. Çok da fazla yok yani. Ama teyze bunu algılayabiliyor işte. Ondan sonra küçük değil bunlar. Güzel denizaltılar, başarılı denizaltılar. Ondan sonra teyze bunları tanıyor. Bu da böyle bir bilgi. Şarköy'ün teyzeleri denizaltılarımızı biliyor arkadaşlar. Bu da böyle bir bilgi.
Devam edecek olursak şurada bir tane deniz kızı var. Bana bakıyor. Beni kesiyor. Ondan sonracığıma. O da biliyor. O, o. Onun da içi gidiyor. Evet arkadaşlar, deniz kızıyla kesişiyoruz. Aramızda bir bağ olabilir. Ama biraz da tırsıyorum karanlıkta. Yani bir şey yaparsa artık Allah kerim. Muhtemelen Allah'a da inanmıyor. Çünkü denizin altına Kur'an indi mi bilmiyorum. İnmemiştir herhalde. <laughs> Yani Kur'an denizin altına indiyse bu bizim için çok büyük bir başarı olur. Müslümanlığı denizin altına indirmiş oluruz. Bence bir imam gelsin buraya. Kendisini bir,
Aşkım uzatma.
belki o da Müslüman olmak istiyor. Bismillah demek istiyor. Hayata böyle bakmak istiyor. Kapanmak istiyor belki. Denizin altında kapalı gezmek istiyor. Belki kara çarşafa girmek istiyor. Bunu da istiyor olabilir. Kara çarşaflı nasıl yüzecek bilmiyorum ama biraz zor olabilir yani. Peki
Peki size ben birkaç soru sorabilir miyim?
soramaz. Peki asıl ben vatandaşlara şu soruyu sormak istiyorum. Ee, bir deniz kızı, evet bir deniz kızı imana geldiğinde neresini kapatmaz? Hadi başını kapadık, tamam. Ona taktık, kafası kapandı. Başka neresini kapatmalı bir deniz kızı?
Bence pulları gözükmemeli.
Ama işte pulları gözükmezse yüzemez.
Pulları gözükürse çok ayıp.
Ama pulları gözükmezse de yüzemez. Sonuçta o pullar onu kaydırıyor suyun içerisinde. Onun kaydırma özelliği giderse kayamaz suyun içinde yani. E şimdi şöyle düşün. E, köpek balığı derisi biliyorsun. Kaygan böyle bir şey. Hmm, yeni teknoloji mayoları e, köpek balığı derisi teknolojisiyle yapılır. Köpek balığı derisiyle yapılır demiyorum. Köpek balığı derisinin teknolojisiyle yapılır. Yani nasıl oluyor böyle? İşte oluklar var, bilmem neler var. Aerodinamik bir yapısı var onun böyle falan. Onda köpek balığı derisini incelemişler mikroskop altında. Demişler ki bu böyle aerodinamik bir yapıya sahip. Bunu demişler mayolara nasıl uygulayabiliriz? İlk Speedo yaptı, sonra Arena yaptı, sonra herkes yapmaya başladı zaten. Bu da böyle bir bilgi. Evet. Sor.
<laughs> Bugün e, şarap fabrikalarını gezdin.
Hı.
İnsanlara bunun hakkında bilgi vermek ister misin?
Bugün arkadaşlar müfreze, neydi oranın adı? Müfreze. Müfrete.
Arkadaşlar.
Müfür. Müfit.
Ay, şey, yenge öldü yazacaklar şimdi alta.
Müf.
Aşkım. Mürefte.
Ne? Müffete. Evet arkadaşlar, bugün Müffete'ye gittik.
Ya doğru bilgi ver.
Neresi orası?
Mürefte.
Müf.
Mürefte aşkım.
Evet arkadaşlar.
Hı.
Bugün Mürefte'ye gittik. Mürefte'de ee, Antik Yunan'dan beri şarapçılık yapılıyor. Ondan sonracığıma tabi Rumlar bu nüfus mübadelesi sırasında Rumlar Yunanistan tarafına, Yunanistan tarafındaki Türkler de Selanik'teki Türkler de misal bu tarafa getiriliyor. Mübadele oluyor yani. Rumlar koskocaman şarap imalathanelerini, mahzenlerini, her şeylerini bırakıp gitmişler. E tabii Türkleri oraya yerleştirince Türkler o işi çözmeye çalışıyor. Nasıl yaparız, nasıl ederiz falan. Yerleşmişler, işte onları devam ettiriyor yani. Ee, o bölgede bak Doluca var. May biliyorsunuz, Diego muydu neydi? Amerikan bir şirket aldı May. Kayra markasını orada üretiyor. Doluca var dedik.
Şey gibi bir şey var.
Sevilen var.
Kum, kumluca mı? Kum. Hani U harfinden ka- kadeh yapmışlardı, sana gösterdim ya.
Ha. Evet. Bir tane öyle Ku'yla başlayan bir şarap markası daha var. Gülor var. Bu bölge yani şarap üretimiyle meşhur. Neden? Neden meşhur? Çünkü Antik Yunan'da şarapları depolarken e, iklimlendirme önemli. E, o zaman klima mı var? Klima yok tabii. Ne yapıyor adam? En güzel esintiyi alan yeri buluyor. Oraya mahzeni koyuyor. Zaten bütün o zamandan kalma şarap imalathanelerinin kapısının üstünde böyle üçgen böyle açıklık var. Sürekli havalandırma gibi. Ve buranın esintisi bir başka gerçekten arkadaşlar. Mürefte'de arkadaşlar cidden böyle bir esinti yok ya. Çok değişik yani, anladın mı? Hani denizin kokusu bir başka, gelen esinti bir başka. Yani bak şarabın aroması, üzümün aroması falan, orada üretilen ne var ne yoksa onun aroması bak o esintiden geliyor. Denizden gelen o esintiden geliyor. Bundan eminim yani. Çok bambaşka bir tat yani. Mesela işte burada akrabamız bize bir çay demledi. Lan böyle bir çay yok.
Hani o normalleşmiş onun için ama mesela bizim hayatımızda içtiğimiz en güzel çaydı yani. Çaya bile aroma veriyor. Öyle düşün yani. Öyle bir halk. Şu açıklarda da gemiler var arkadaşlar. Muhtemelen sintine sularını buralara döküyorlar. Bütün yağını, bokunu, püsürünü döküyorlar, gidiyorlar. Sonra biz de burada işte mavi bayraklı diye denize gireceğiz hesapta. Ben girer miyim? Anadolu çocuğu yer mi? Yemez. Ama üzücü tabii arkadaşlar yani. Hani Yunanlar bu işi çözmüşler yani, biliyor musun? Mesela şimdi Yunan adalarında şöyle bir kavram var. İsteyen istediği yere param var diye ev yapamıyor mesela. Neden? Çarpık kentleşmeyi önlemek için. Rodos'ta inşaat mühendislerinin odası var. Yüzyıllardan beri Rodos'taki lobi diyeyim yani. Antik Yunan'dan beri belki de bu Ege adalarındaki inşaat sektörünü yönetiyor. Adam diyor ki bir projeyle gidiyor. Ben diyor Mikonos'a ev yap, Madonna diyelim ki. Sanatçı Madonna var ya. Ben diyor Mikonos'a ya da Santorini'ye ev yapacağım diyor, tamam mı? Gidiyor Rodos'taki şeye, o lobiye. Ondan sonra onlar diyor ki bak burası böyle olacak. Bir kere dışı bembeyaz olacak. Sonra pencereler çivit mavisi olacak. Bu fix. Bu kesin yani. Hani bunun dışına kesinlikle çıkamaz. Ondan sonra çatısı işte kubbe yapacaksan mavi olacak, yine çivit mavisi olacak vesaire vesaire. Bütün her şeyini adam belirliyor. Belli kıstasları var. İşte metrekaresi şu kadar olacak. Belli kıstasları var. Ondan sonra buraya nereden geldim? Şuradan geldim. Mesela Santorini'ye kruz gemisiyle, yani bu işte tatil gemileriyle gittiğinizde fark edeceğiniz şey, Santorini'nin götüne yanaştırırlar gemileri. Ee, güzel insanların denize girdiği kıyılarına yanaştırmazlar. Güzel kıyılarda adam denize giriyor, oralar temiz. Santorini'nin en arka, en ücra köşelerine gemiyi yanaştırıyor. Yani eşeklerle Santorini'ye çıkmaya çalışıyorsun. Kaç merdivende? beş bin merdiven falan. Yürüyerek çıkan var, iki üç saat sürüyor. Onu, onu eşekle çıkarttırıyorlar. Eşekle çıkmaya çalışıp ölen insanlar var yani, düşün. Adam onu göze almış yani, anladın mı? Hani ya böyle gel diyor gemiyle geleceksen, ya bu yolda gel ya da gelme diyor yani. Kirletme burayı diyor. Ama bizde o bilinç yok. Baksana burada gemi var, şurada gemi var. Muhtemelen bunlar sintine suyunu boşaltıp gidiyor yani. Ben Şarköy Belediye Başkanı olsam burası Bodrum'la yarışır. Ve çok büyük ödeneklere falan gerek yok yani. Maldivler'den kum getir. Maldivlerin iki gibi böyle şeyler yap. Localar yap. Hani kumsalda kenarda oluyor ya böyle. Bungalov'dan, işte bambudan falan böyle localar yapıyorlar. İşte iki üç tane gerçekten kaliteli, hani böyle işte Layla'yı, Reyna'yı falan işleten adamlara gideceksin, diyeceksin ki size bedava yer veriyorum aga.
Buraya bir, bir şey yapın yani diyeceksin. Burayı canlandıracak bir şey yap diyeceksin. Türkiye'ye böyle bir katkın olsun diyeceksin. iki üç tane ünlü ismi davet edeceksin. Açılış yapacaklar falan. Ya bunlar çok basit şeyler, anladın mı? Hani bir belediye başkanı olsan mesela çok basit şey. Çok rahat ulaşılabilecek şeyler. Yapılabilir. Niye olmasın? Yapılabilir. Mesela Nusret şuradan böyle teknesiyle gelse. Acun şuradan böyle bir teknesiyle gelse. Şarköy milyonluk olur bir anda. Ya. Yapılamaz mı? Yapılabilir. Niye yapılmıyor? Mesela Şarköy'ün eski değerine baktığın zaman bütün Türk filmleri burada çekilmiş. Bana anlatıldığı kadar, ben Türk filmi izlemiyorum da bana anlatıldığı kadarıyla bütün Türk filmleri burada çekilmiş. Bütün ünlüler buradaymış yani. Türkan Şoray'ından Kenan İmirzalıoğlu. <laughs> Hepsi buradaymış. Niye? Çünkü bak o zaman daha Bodrum Modrum yokken burası tatil başkentlerinden biriymiş Türkiye'nin. Ama işte o değerini koruyamamış bir şekilde yitip gitmiş değerler bunlar. Bak şurada bir deniz var. Burada da bir kedi var.
Oy, oy.
Ben tatil yapmaya geldim diyen kaliteli bir insanı ağırlayabilecek bir konaklama yeri var mı? Yok. Niye yok? İşte bu şarkının ayıbı.
Peki size son bir soru soralım.
Hı.
Renciniz nasıl?
Zencimiz mi nasıl?
Renciniz
Zencimiz güzel. Memnunuz.
nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Yolda nasıldı?
İyiydi.
Benzinini koyunca biraz ağırlaştı araba. Ben çok hissettim onu.
Arkadaşlar yani normal doksan litre mazot alıyor araba. doksan litreyi benim de sırtıma yükleseler ben de biraz zorlanırım açıkçası yani. Hani hissederim.
Zorlanmak değil de böyle daha tok, daha hmm,
Yani bir götünü yere bastı o yakıt. Onu bir söyleyeyim. Götünü bir yere bastı arabanın. Onu bir hissettik. Ama dediğim gibi ben de mesela ağırlık çalışan bir insan olarak doksan kilo kaldırdığımda doksan kilo benim maksimumum değil ama mesela squat yaparken doksan kiloyla mesela ısınmaya başlıyorum. Hissedilir bir kilo yani. Hani eklemleri, kemiklerin, sinir sisteminin hissettiği bir, tendonların hissettiği bir kilo. Yani biz hissediyorsak arabada hisseder. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.